Bıraksam kırılır mı?
Yok öyle kırılmaz. Öyle hızlı hızlı.
Hızlı vurmayalım abi.
Yok yok sen vur. Zaten battı battı kırıl.
Dikine vurma, acıtır. Efendim.
Evet, şimdi çiftlerle gidiyoruz.
Çiftlerliymiş hocam. Bulun bakalım.
Ben havlu versene. Peçete ver. Peçete ver, gözlerini silelim. Peçete ver, gözlerini silelim.
Bulabilirseniz buldunuz, bulamazsanız bitiyor.
Abi görüşürüz. Kendine iyi bak. Abi Allah'a emanet.
Son şansın Fatih. Yavaş yavaş. Fatih.
<laughs>
Çift alıyorsun, son şans.
Gözlerini sil.
Üç, üç alabilir miyim?
Üç alabilir, olabilir.
Dört alayım.
Ama yok, iki.
Abartma. Üç al abi, son şansın.
Oha.
Sonra kim geçiyor? Sonra kim geçiyor?
Tamam, üç, üç.
Oo!
Peki arkadaşları alkışlıyoruz.
Şimdi bulamadılar mı bu şey? Bir dostluk mesajı alalım.
Bu köşeye niye gelmediniz? Devam etsin. Bu köşeye niye gelmediniz?
Evet.
Gelsek ne olacak? Kendi kafanda dön abi. Ee? Hiçbir şeyini bulunca kafamdaki geçiyor mu?
İnanmıyorsun değil mi? Al.
Getir hepsini kırın.